Sen gündelikten aldığını vermedin. Vermem, kendime basma alacağım. Aman ver Hacer, ay sonunda borç ödeyeceğiz. Bıktık borcundan. Sen şunu ver, ben sana basma da alırım İpek de. Borç kırtlığa kadar rezil olur. Çıkar bakayım ulan elinin cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt! Baba, valla okulaşlıyım. Sus! Okulaşlıymış! Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum... ...Ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım! Al sen de, yarım yarım yiyin. Hadi bak Nereye gidiyorsunuz? Televizyona! Bu saatte olmaz! Olur, olur! İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp! Sen memurlara git! Kızım sen de Makbule hanıma, hadi bakayım! Bırak gitsinler! Biz de baş başa kalırız! Bir televizyon bile mi alamadık! <laughs> Alırız! Şu borcu bir ödeyelim! <laughs> Ayı! <laughs> <laughs> Cilveden bile anlamıyorsun! <laughs> uyuyor miskin herif! Hüseyin! Kalk lan, Kalk! Kalk! Allah! Ne oluyor ya? Harp mi çıktı? Uyan uyuşuk herif, uyan! Uyku uyumuyor bu herif! Hı. Pantolonum nerede? Ha! Gözünün önünde! Hüseyin! Bıraktım bayım! Boncuk! Kapıcı bu saate kadar uyur mu? Şşş! Bak ulan İbo! Kız! Şşşt! Hak, hak kızım, iştima yapacak, koşun! <laughs> Emret bay! Saat kaç be? Beş buçuk altı falan! Bundan sonra tam beşte kalkılacak! Başüstüne efendim! Şu haline bak! Ben senin yaşındayken yerimde duramazdım! Ben de duramıyorum efendim! İnsan bir günaydın der! Boncur desen o lan! Boncur! Bakın, dinleyin! Bundan sonra... Boncur deyin bakayım! Boncur! Aferin! Bundan sonra erken yatıp erken kalkacaksınız. Saat beşi çeyrek geçe, mıntıka temizliği bitmiş olacak. Kapı önünde çöp istemem, saat beş buçukta kazan yakılmış olacak, anlaşıldı mı? Ya ne oluyor yahu? Sabaha kadar nöbet tuttuk, şimdi yattık, insaf birader! Affedersiniz doktor bey! Ne bağırıyorsun o kadar olan? Kulağımız duyuyor! Bak adam uyandırdın! Askerliğim aklıma geldi de heyecanlandım bayı! Ben seni adam etmesini bilirim! Bağ Her saat başı bana görüneceksin! Kapının önünden ayrılmak yok! Çişe bile giderken haberim olacak! Bağ Kendine çeki düzen ver, her gün tıraş olacaksın! Bağ Hadi bakalım, iş başına! Esneme lan, hadi bakayım, herkes iş başına! Hadi! Yürü lan, hadi! Seyit, Übeyt beye selam söyle, senetleri bugün bankaya yollasın, olmaz mı? Birazdan mi? ben geleceğim müdür Eyvallah bey! Oldu. Hoşça kal şekerim! Lan bu da acayip adam ha! Karı gibi el sallıyor, <laughs> Bana bak İbrahim, yollarda eğlenme, tez gel, hadi bakayım! Hoş geldin Selma hanım! Hay Allah razı olsun be Seyit efendi, kollarım koptu. Hayrola sabah vakti, enişte yok mu? Yok ya, boynu altında kalsın eniştenin. Ayrıldık! Vah yazıl! merhaba yok mu? Hoş geldin kızım. Aman da kim gelmiş anneannesine? <laughs> Temelli geldik baba. Anladım kızım. Girin de içeride konuşalım. Seyit! Ne? Boşanmış mı? Ulan ne çabuk duydu be! Adamın başında beş nüfus vardı, yedi oldu! <laughs> Ne istemiştiniz? Übeyt beyi arıyorduk. Borç para mı alacaksınız? Yok canım! Anladım, işletecek paranız var. Kiralık daireye bakacaktık. Ha o başka! Hayır, Übeyt bey deyince şaşırdım. <laughs> Tanır mısınız Übeyt beyi? Biraz. Güzel! Kiralık daire en üst katta, möbleli. Kirası da peşin. Beş bin lira. Masraf hariç ama. Önemli değil. <laughs> Üç aylık da peşin. Şu daireyi görsek önce! Yanlış anlamayın, ben önce söyleyeyim de... ...Bizi ne diye beş kat çıkarttın diye... ...Sonra söylenmeyin, tamam mı? Buyurun gezelim! Çoluk çocuk var mı? Yok, yalnız O iyi mi? işte! Bak şurada, iki odanın içinde tam yedi kişi oturuyor. çıkın, ben hemen geliyorum. Yöneticiye saat başı görünmemiz icap ediyor da. <laughs> Baban yok mu? İçeride. Bana bir Marlboro bulsana. Aman sus, beni mi kovduracaksın? Bulmazsan yandın nasıl? Birazdan getiririm. Kim o? Benim bayım. Yakana gitti. Vay, çok affedersiniz. Şöyle! hiçbir bir vukuat yok bayım! Übeyt beye kiracı geldi, daireyi gezecekler... ...Yukarıda bekliyorlar, yanlarındayım... ...Hiç merak etmeyin! İyi! Bana neden söylüyorsun? Çok affedersiniz! Çişe gitsem bile bana bildireceğim demiştiniz de... Çok zengin sayılmaz moruk, on milyon var. Bu yaşta ne yapacak o kadar parayı, biraz da biz yiyelim! Bütün iş kapıcıda, çabuk tavlamaya bak! Kaçar mı elimden? Pardon! Kusura bakmayın, beklettim biraz. Parola mı? Übeyit bey herkese kapısını açmaz. Seyit! Benim Übeyit bey! Daireye kiracı geldi! Bir dakika! Kefil isterse beni gösterin. Peki, olur. Kefalet ücretlidir ama. Ne kadar? 500 lira acık. Allah bereket versin. Bu iş oldu bilin. Übeyit Bey benim sözümden katiyen çıkmaz. Evet siz mi talipsiniz? Evet efendim. Eşim ve ben. Eşi ve karısı. He. Çocukları yok. İşiniz... İçişleri Bakanlığı'nın emrinde çalışıyorum. Biraz yüksek konuşun, anlamıyor, sağır sağır. Öyle mi? Özür dilerim beyefendi, işim çok gizlidir. Eşimle yurt dışındaydık, yeni geldik. Anla işte canım, beyefendi söylemiyor ama polis, polis! Aman çok rica ederim, aramızda kalsın. Müşteriye oğlum beyefendi, Seyit size kira şartlarını söyledi mi? Evet efendim. Eh, daireyi gezin, Beğenirseniz mukaveliyi Seyit Efendi hazırlar, bana getirirsiniz. He, kefiliniz var mı? Var beyefendi! Ha, pekala, hayırlı olsun! Tebrik ederim! Tebrik ederim! Bir şeyler oluyor! Çok teşekkür ederiz Seyit Efendi! Bu evde çok rahat edersiniz. Hımm, hı, öyleye benziyor. Sen nasıl buldun? Harika! Çok konforludur canım. Her bir şey lüks! Hı hı! Übey beyin hanımı bu dairede öldü. O günden sonra adam kapattı kapısını, hiç uğramadı. Koltuklar nefis! Dünyada eşi yokmuş bu koltukların. Çok da sağlam. Tavsiye ederim. Memnun kalacaksınız.